Herkese merhaba. Bu videoda İOGO mobil uygulamamız için gerekli olan ÜTS token işlemimizi nasıl gerçekleştiririz onu göreceğiz. Öncelikle ÜTS sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaparken e-imzamızı kullanmamız gerekiyor. PIN kodumuzu girerek imzala deyip giriş yapıyoruz. ÜTS sistemine giriş yaptıktan sonra sol menülerde kullanıcı menüsüne tıklayıp 3. sırada bulunan sistem kullanıcısı tanımlama işlemleri bölümüne giriş yapıyoruz. Bu bölümde eğer daha önce token başvurusu yapmışsak şurada token'ımız çıkıyor. Eğer daha önce token başvurusu yapmamışsak şu bölümde token al menüsü oluyor. Ben daha önce token'ımı aldığım için burada token'ı iptal etme seçeneği çıkıyor. Şimdi eğer daha önce token başvurusu yapmışsak bunu kopyalıyoruz. Eğer başvuru yapmadıysak buradan token al seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra imzalayarak token'ımızın oluşmasını bekliyoruz. ÜTS modülünden token'imizi aldıktan sonra web sitemizin sağ üst köşesindeki üye paneli kısmına girip bu kısma telefon numaramızı ve şifremizi girerek giriş yapıyoruz. Eğer şifreniz mevcut değilse şifre alanını boş bırakıp bu kısma telefon numaramızı yazıyoruz. Giriş yap dediğimizde parola kısmını boş bırakıp giriş yap dediğimizde sisteme kayıtlı olan bu telefon numaranıza bir şifre geliyor. Mesaj olarak gelen şifreyi bu kısma giriyoruz ve giriş yap diyoruz. İOGO panelimize geldiğimizde eğer parolanızı sistem kendisi tanımlamışsa güvenliğiniz için buradan yeni şifre ile parolanızı güncellemenizi öneririz. Parolamızı güncelledikten sonra burada bilgilerim kısmına tıklayıp En altta ÜTS Token menüsünde bu kısma ÜTS sisteminden kopyaladığımız token'ı yapıştırıyoruz ve güncelle diyoruz. Güncelledikten sonra İOGO mobil uygulamasındaki UTS modülünü kullanmaya başlayabiliriz. Eğer bu token'i buraya yapıştırmadan önce İOGO mobil uygulamasını açmışsanız onu tekrar kapatıp yeniden başlatmanız gerekir. Şimdi İOGO mobil uygulamasındaki ÜTS modülümüz nasıl çalışıyor ona bakalım. Artık ÜTS işlemlerinizi kolaylıkla cep telefonunuzdan uygulamamızı kullanarak yapabilirsiniz. ÜTS token işlemlerimizi yaptıktan sonra İOGO mobil uygulamamızı tekrar yeniden başlatıyoruz. İOGO mobil uygulamamızda ÜTS menüsüne giriyoruz. ÜTS menüsünde alma bekleyen ürünlerimizi görebiliyoruz. Alma bekleyen ürünleri sayısının üzerine tıkladığımızda alma bildirimi yapabiliyoruz. Tüketici verme bildirimi yapabiliyoruz. Seri okuma yap diyerek sıralı bir şekilde rahatlıkla elimizdeki ürünleri verme bildirimi yapabiliyoruz. İOGO mobil uygulamasında ÜTS modülünü tüm üyelerimizin hizmetine sunduk. İyi günlerde kullanınız.